Duygusal ihmale maruz kalmış çocuklar yetişkinlik sürecine geldiklerinde mutsuzdur, huzursuzdur. Sürekli olarak içsel olarak bir huzursuzluk çekerler. Çünkü bu yetişkinler çocukluk döneminde ya annesi ya babası sürekli olarak huzursuzdur, aklı dalgındır, başka yerdedir ve o çocuklar yetişkinlik sürecine geldiklerinde hayatlarında gerçekten mutsuz olmalarına neden olan bir sebep yoksa bile kendileri yaratırlar. İçlerinde bir mahkeme kurup kendilerini sürekli orada yargılarlar. Acımasızca yargılarlar. Geçmişiniz kaderinizi belirleyemez. İyileşmek sizin elinizde. Bu insanlar nasıl kendilerine o mahkeme kurup kendilerini acımasızca aynı derinlikte yargılıyorlarsa yine aynı derinlikte sevmeyi öğrenebilirler. Öncelikle o yargılama sürecini bir kenara bırakıp, o acımasızca yargılama sürecini bir kenara bırakıp kişi kendini sevmeyi öğrenebilir. Çünkü şefkat önce özde başlar. Kişi önce kendini sevmelidir. Yine aynı derinlikte kendini sevmeyi öğrenebilir.